Bozlamak hangi hayvanın çıkardığı ses için söylenen bir tabirdir? A. At, B. Deve, C. Eşek.
Genelde e, bulunduğum ortamlarda çok ender e, develerin olduğu ortamlarda bulunduğum için e, at ve eşekle ilgili duyumlarımda bu kelime geçmiş olurdu. Hem biraz kelimenin yapısı bakımından hem de bu nedenden dolayı e, B deve olduğunu düşünüyorum.
Diğer hayvanlar ne yapıyor? Duydunuz mu?
Eşek ağırır, anırır, e, at da kişner.
Heh.
O sebepten e, o kelimelerin ona uygunluğunu biliyorum. Bozlamak kelimesi hani e, bana daha uygun geliyor. O yüzden deve cevabı, B deve cevabı vermek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.